Sevgili izleyiciler, evet, beklenen an geldi. En heyecanlı olunan anlar genelde birincilik ödüllerinin açıklandığı anlardır, biliyorum. Ama birincilik ödülünü açıklamadan önce yine şunu söylemek istiyorum. Bizim için, Bilişim Garajı için bütün katılımcılarımızın ödülleri, yarışmadaki projeleri birincilik ödülünü almıştır. Evet, şimdi sizinle birincilik ödülünü paylaşacağım. Birincilik ödülünü kazanan okulumuz, evet, Özel Bilfen Çamlıca Ortaokulu. Takımımızın adı 3GO. Öğretmenimiz Gülten Kaya Koçak. Öğrencilerimiz Ömer Hasanov, Deniz HÖNİGS, Mustafa Semih ARSLANHAN. Kazanan takımımızı büyük bir coşkuyla, gururla tebrik ediyoruz. Ve birincilik ödülümüzü kazanan projemizin de videosunu sizlere sunuyoruz.
Bazılarının ateşi olacak. Sonra gözlüğün bir range'i olacak.
Gözlükteki hangi modüller olsun?
Maske.
Öncekini gizlememiz lazım.